Bir sevgilim vardı. Mesela yine Avrupa Güzellik Yarışması sunarken bir İspanyol Avrupa Güzeli İspanyol Güzeline aşık oldum. Laura Vincent diye gittim İspanya'ya, bir sene onunla yaşadım. Çok sevmiştim onu. 6 çocuk yapalım dedi. Ne yapıyorsun hop dedi. Ben dedi İspanya güzeliyim. Hayallerim var. 6 çocuk doğuramam dedi. Salak. Bir çocuk de niye 6 tane diyorsun?
<chuckles> Bir şey, şimdi Türkiye'de o zaman ben oraya da şey yaptım. Ayşegül Aldinç dünyalar güzeli bir kadın. Çok güzel bir kadın. Halen de çok güzel.
Kesinlikle. Hala.
Tarık Tarcan da çok yakışıklı bir adam. Bunu niye söylüyorum? Daha sonra bu ülkede rahmetli Işık Ara'yı bile yılın en seksi adamı seçen bir yere gelindi.
Kesin doğru.
Yani bu nasıl bir şey? Yani hoca önemli bir bilim insanıydı ama yani onu en seksi seçen bir ülke Tarık Tarcan'ı nasıl? Ben anlamadım.
Mesela yine bir sene seçilmiştim. Yeni Yüzyıl gazetesi vardı. Onun reklam yüzünü de olmuştum ben bir süre. Orada da dünyada Richard Gere, Türkiye'de Tarık Tarcan. Kadınlara soruyorlardı, popüler kadınlara. İşte Kadınca dergisi, bilmem ne dergisi. Hatta çok gurur duyduğum bir işim daha vardır. Duygu Asena'nın Kadının Adı Yok filminde oynadım. Beni de çok severdi. Kadınca dergisine benim iyi ağladığımı söylerdi. Kadınca dergisi ilk erkek kapak olarak beni yapmıştı. Ağla sevgili erkeğim ağla diye. Yani orada ben de çok şaşırmıştım. Depremde değil, seks erkek niye seçtiklerini. Sosyolojik açıdan baktığımda bilim adamı o günlerde çok güçlü bir figür olduğu için kadınlar yakışıklıktan çok güce de bakarlar. Onun için onu seçmeleri bir de çok tatlı bir ihtiyardı. Yani komedi bir şey biraz ama olabiliyor.
Şunu söyleyeceğim. Şimdi Duygu Asena muhteşem bir kadındır.
Evet.
Ve Duygu'yu ben çok yakından tanıyan birisi olarak o kolay kolay kimseyi böyle kapak falan yapmaz. Ben oraya biraz böyle gittim. Nasıl bir diyalog oldu? Duygu bir de çok güzel bir kadındı. Çok etkileyici bir kadındı.
Kesinlikle.
Biraz Duygu, yani bence saydığımız kadınlar içerisinde en sarsıcı olan, çünkü güçlü, güzel, devrimci bir kadın. Ona da aşık olunur yani.
Duygu beni çok severdi. Yani Hale Soygazi başrol oynadığı, onun hayatını oynamıştı biliyorsun.
Biliyorum, seyrettim filmi.
Evet, ben de beni seçmişti. Benim olmamı çok istemişti. Atıf Yılmaz çekmişti filmimizi. Çok <laughs> enteresan anılarım da vardır o filmle ilgili. Burada anlatamayacağım. Arada bir eş dost anlatıyorum.
Ne gibi?
Sevişme sahnesi çok ağırdı, çok fenadı, çok utandıydım, yapamadıydım.
Aa!
Yani çok ilginç bir sahneydi. Atıf abi de böyle sahneleri çekmeyi çok severdi.
Yani şöyle, normalde iyi sevişirim ama burada beceremedim gibi bir şey mi?
Yok, daha yeni sinemacıyım o zaman. O da benim 16. 20. filmim falan, çok beceremiyor. Hatta Fahriye abla ilk çekerken sevişme sahnesinde perili bir evde çalışacağız. Yavuz abi dedi ki yarın dedi ağır bir sevişme sahnesi, ona göre gel dedi. Lan ne demek acaba diyorum, yarın sevişme ona göre gel. Tabii kafamda türlü yorumlar yaptım. Ona göre geldim. İşte
Nasıl oluyor ona geri gelmek?
söylemeyeyim. Provalar yapıyoruz.
Allah aşkına, merak ettim
İlk filmim. Başka zaman anlatırım.
yarın bir gün hayır, yarın bir gün sevişecek insanlar açısından önemli bir sır.
İlk filmim.
Kamera karşısında nasıl sevişilir? Bu eğitim maksatlı soruyorum.
Yani bilemiyorum, tahrik olma anlamında diyelim, başka şeyler diyelim. Ona göre geldim, ona göre geldim.
Tahrik olma olma mı?
Yani çok temiz gel, yıkan mis gibi kok anlamında da olabilir. Her neye alırsam. Ben hepsini topladım, hepsini uyguladım.
Ama anladığım kadarıyla tahrik olmadan gel. Yani geceden hallet bu işi. Değil mi? Anladım. Gece
Bir tanesi o. Bir tane ama ter kokma yani.
sabaha kadar
Çünkü ilk filmim, acemiyim, bir altta bildiğim yok. Neyse, tabii yapamıyorum. Yani duyguyla öpemiyorum. Müjde Ar karşında ben gencim. Benden 6-7 yaş büyük. Muhteşem, seksi bir kadın. Olmuyor tabii. Siz dedi çıkın dışarı dedi Müjde. Gel bakayım seni ben biraz yiyeyim dedi. <laughs> Şöyle kendi <laughs> rahatlatacak beni ya.
Ne dedi?
Biraz beni öptü, kokladı, mokladı falan dedi. Rahat ol ya, ben karşında ben varım senin dedi. Öyle deyince beni rahatlattı yani, terbiye etti, eğitti bir anlamda. <laughs> Ondan sonra çekmiştik.
Fahriye abla gerçek olmuş yani.
Yani hiçbir şekilde Müjde Hanım'a cinsel obje olarak hiç bakmadım.
Müjde bence harika bir kadındır.
Evet.
Benim çok sevdiğim bir insandır. Mesleğini iyi yapar. Çok zekidir. Muazzam.
Kesinlikle.
Benim hayran olduğum kadınlar. Peki bu öteki sevişme becerilemedi yani.
Ha, hangisi? Öbür hangisi?
Bu şeydeki kadının adı yok.
Kadının adı yok mu? Yani yaptık ama zor yaptık. Tabii biraz fazla açıktı o sahne. Filmde çoğu şeyleri makaslanmıştı. Müjde ikinci filmimiz Kupa Kız'ın annesi de oynuyordu sevgili Aysel. Evinde çekiyorduk Ulus'taki. O zaman Atilla Özdemiroğlu ile yaşıyor. Bazen onda kalırdım. Oğlum gitme karşıya, gel burada kal derdi. Git gel yapma modaya. Burada kaldı. Akşam çorba yapardı bize, yemek yapardı. Atilla abi, ben, Müjde yemek yerdik. Akşam yatardık. Sabah Setkin orada devam ederdi.
Sevgili Aysel de bana hep yazılırdı böyle. Ay Tarık'cığım, Tarık'cığım, canım oğlum benim. Annesini oynuyordu o zamanlar. Tabii ben de utanıyorum, kenara çekilirim. İkinci filmim yani. Ondan sonra Müjde peygamberimi elleme derdi anne. Niye? Sen kadınsın ben değil miyim derdi. Çok severdim. Ya Aysel sonra çok dost olduk tabii. O zaman o genç sevgililer çok severdi ya. Aysel derdi, nasıl yazıyorsun bu sözleri? Tarık'cığım derdi, benim dedi, derdi affedersin, kıç cebimde kağıdım olur. Mutfakta kağıdım olur. Banyoda, tuvalette derdi. Yanında kağıt kalem. O sıra aklıma bir şey gelir. Bir ana cümle yakalarım derdi. Onu yazarım. Sonra onu işlerim derdi. Böyle böyle ürettim bu kadar güzel sözleri derdi. Onu da almış olalım.
Peki bu pavyon meselesini de bir konuşalım mı? Çok tartışıldı. Pavyonda başlayan bir dizi, Yılmaz Erdoğan, o da bir ekol. Rekorlar kırıyor. Ama garip bir şey oldu. Ankara'da pavyonlar dolup taşıyor. Pavyon dershaneleri var. Ders veren, pavyonda çalışan hanımefendinin menajeri var. Ulaşamıyorsunuz kendisine. Randevu vermiyor. Yani başrol oyuncusuna ders veren, pavyon dansı yapan hanımefendinin menajeri var. Ve randevu alamıyorsunuz. Kadın yoğun. Bu arada saygı duyuyorum. Menajeri olacak tabii de. Benim kafa biraz tuhaf oldu. Yani tüm ülke pavyona düşmüş gibi davranıyoruz. Acayip bir şey <laughs> oldu.
Tabii bir, bu Yılmaz Erdoğan'ın zekası. İki, biz bu kadar film çevirip şöhret basamaklarında yürüdüğümüzde benim ne şoförüm, ne basın danışmanım, ne menajerim, hiçbir şeyim olmadı. Her zaman kendimiz birebir karşılıklı görüşerek işler yapar, bu noktalara gelirdi. Şimdi bakıyorum bodyguard, şoförler, basın danışmanları, stüdyoları, büroları böyle çalışılıyor. Çünkü pasta ve para büyük. İki, biliyorsun bir dizi çekildiği zaman her kesime seyirci, her kesimden seyirci elde edebilmek için içine Kürt vatandaşımızı koyarsın, Laz filmi çekersin, işte garip aşklar koyarsın. Yani toplumda yaşanan, halı altı yaşanan birçok olayları mix etmezsen Türkiye'nin her köşesinde Edirne'sinden Hakkari'sine, Artvin'inden Muğla'sına seyirci bulamazsın. Daha evvel işlenmiş bir konu diye okuyorum bazen basında ama tabii Yılmaz Erdoğan bu konularda çok büyük bir beyindir. Çok güzel bir yerden yakalamıştır. Ben kızın seyrettim. Çok yetenekli bir oyuncu. Daha evvel dizilerinde de gördüm. Biraz daha fazla seksapalitesi olan bir kız olsaydı bugün dizi iki katı uçardı diye düşünüyorum.
Hazer Hanım'ın yeterince seksi olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Yani Türk seksi kadın imajının zayıfı biraz gibi geliyor. Çok hoş bir kız. 10 üzerinden 7 ama böyle daha şimdi Nesrin Topkapı'dır dansöz. Hiç göğüs olmayan, düz beli olan bir dansöz olmayacağı gibi. Yani Nesrin Topkapı nasıl dansöz, Romalı Perihan dansöz figüründe çok önemli kişilikse burada da Türk halkının sevdiği biraz daha dolgun memeli, biraz daha kalçalı, etli butlu, biraz balık etli dediğimiz, bilemiyorum yani ama daha iyi olabilirdi diyorum.
Kim mesela?
Kötü demiyorum. Yani 10 üzerinden 7'dir hanımefendi. Çok da güzel oynuyor. İyi oyuncudur da. Böyle daha iyi olabilirdi diye aklımdan geçti.